Hadi başarılar.
Alo. Ha, yenge şimdi geldi benimle getirdim. Açık benim sesim.
Biraz daha geri. Hadi. Allah yardımcınız olsun. Allah ne yapıyorsun? Kim giriyor senin? Yeğenin mi?
Allah Hep dua ediyorum sana.
Sağ olun. Sağ olun.
Allah'a emanet ol.
Sağ olun.
Seni çok seviyorum. Başarılar diliyorum inşallah. Her şey gönlünüzce olur.
İnşallah herkese başarılar. Allah Allah yardımcıları olsun.
Çekilemeyiz ya, çok kalabalık.
Bilal bayağı da gelmişti.
Sen İpek'le birlikte misin ama?
Yok bu.
Mezun oldun mu? İpek de geçen sene oldu. Siz ne yapıyorsunuz?
Ben şimdi sınava hazırlanıyorum uzmanlık için.
Hadi bakalım. Sen nerede okuyorsun?
Ben bitirdim sınıf öğretmenliği, şu an yüksek lisans yapıyorum.
Görüşürüz. Merhaba. Sağ olun. Nasılsın annem, iyi misin? Kolay gelsin. Allah zihin açıklığı versin. Sen ne zaman gireceksin sınava? Sen de Kim var?
Daha var başkanım.
Abi mi girdi? Abla mı? Abla.
Tamam. Bir şey nerede?
Genel Başkanım, başınız sağ olsun.
Merhaba. Merhaba, sağ ol. Sağ ol.
Başınız sağ olsun. Başarılar. Çok teşekkür Size bir şey söyleyeceğim.
Teşekkür ederim. Söyle.
Bayramdan önceki cuma günü sizi rüyamda gördüm. Ve onkolojide tedavi görüyorum. Ertesi gün sonucum geldi temiz.
Ha.
Beraber fotoğraf çekildik. Sonra dedim ki kızımla da çekilin. Kızım da şurada sınava girdi. Kızımla da çekildiniz. İnşallah ona doğru getirdiniz. Bana getirdiniz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Çok sağ olun.
Sağ ol. Teşekkür ederiz. Sağ ol.